Yandaşlar almış şakşakları beş tane çeteye.
Yakamızda düşsünler yeter artık.
Tayyip Erdoğan ülkeden gitsin. Sen burada böyle rahat rahat gezemezsin. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Ecevit'in döneminde.
Ödenmedi mi?
Ödenmedi. Ya dünya uzay çağına çıktı, sen hala iki bin bir nüfusunda bahsediyorsun ya.
Sizin gibi insanlar zaten bu hale getirdi. Siz oy vermeseydiniz bunlar zaten gelemezlerdi.
Şunu aldım, şunu aldım, maaşımın yarısı gitti.
Müslümanız ama öyle diyerek biz aldandık, öyle diyerek de aç kaldık, aç. Ben Tayyipçiydim ama asla ve asla, asla ve asla.
Dolar yükseliyor, Türk lirası ise her saat hatta her dakika değer kaybediyor. Özellikle de Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştuğunda Türk lirasında hızlı bir düşüş görüyoruz. Bugün bu durumu İstanbul Şirinevler'de vatandaşa soracağız.
Engelliyim. Köyden Ramazanlarda fitre geliyor. Bu bir şey.
Yardımlarla, desteklerle geçiniyorsunuz yani.
Aynen dediğiniz gibi yavrum.
Hı hı.
Başka
Peki nasıl idare ediyorsunuz böyle ablacığım?
Bir ekmek yiyecekken yarım ekmek yiyorsun. Yarımı yerken çocuğunla paylaşmayı istiyorsun. Ve de onunla paylaşamayınca, onun isteğini veremeyince, e, atıyorum okulu var, dershanesi var. Ne bileyim yani çocuğum, bir tane çocuğum var. O bile, o bile kazandığı yere gönderemedim. Başbakanımız, yetkililerimiz aslında bizim her şeyimiz olduğuna rağmen hiçbir şeyimizden haberleri yokmuş gibi davranıyorlar.
Aslında örneğin Erdoğan açıklama yaptığı zaman e, her şeyin iyi gittiğini söylüyor, vatandaşın memnun olduğunu söylüyor.
Hep ona aldandık, ona verdik, bir daha mı acaba? Hep ona aldandık. E şöyle bir şey diyelim. Ee, Kur'an'la, kitabıyla vesaire vesaire e, yaşlılar, daha ki bizim gibi yaşlıları hep kandırıldık. Ama Kur'an'ı, kitabı ekstradan bir şey olarak mesela e, bizim dinen yani bizi vurdu ama çok kötü vurdu. Müslümanız ama öyle diyerek biz aldandık, öyle diyerek de aç kaldık, aç. Çocuğumuza bir ekmek veremiyoruz yani.
Ne zaman böyle düşünmeye başladınız abla? Yani ne zaman kandırıldığınızı düşünmeye başladınız?
Bu, bu, bu e, tek başa geçti hani ko- koalisyon falan kalktı ya, işte o.
Hı hı.
Ta ki ben Tayyipçiydim. Ama asla ve asla, asla ve asla. Ne diyeyim?
Peki abla, bir daha hükümet seçim kazanabilir mi sizce?
Bizim gibi aptallar olduğu müddetçe o zannediyor ki başa geçeceğim ama bizim çocuklarımız gibi gençler olduğu müddetçe asla ve asla. Bu kadar. Ee, gençlerimizi yerin dibine soktular.
Bizi de mahcup bıraktılar. Onlar Allah deyip bu yola çıktılar. Bizi o kelimeyle kandırdıkları için şimdi ben Allah diyorum. Hüküm şimdi önce Allah sonra bizde.
Yani biz şimdi üç kişiyiz, dört kişiyiz pardon. dört kişi otuz lira cebimizde para var. Hiçbir şey yapamadık, hiçbir şey yapamadık. Yani burada bir yemek yiyelim dedik en ucuz restoranda. Hiç, hiçbir ucuz değil yani. Her, her yer pahalı olmuş. Yemek olsun, gezme olsun hiçbir şey yapamıyoruz yani. Burada böyle sokakta yürüyoruz sadece.
Hakikaten ne yapıyorsunuz yani? Nasıl bir sosyal hayat yaşıyorsunuz?
Bizim sosyal hayatımız telefonda, sosyal medyada. Onun dışında böyle kafelerde oturamıyoruz asla. Çünkü fiyatlar gerçekten çok pahalı. Ee, işte diyoruz bir yere gidelim, mesela Luna Park'a gidelim, ona da gidemiyoruz. Çünkü çok pahalı.
Aslında büyükler örneğin e, diyelim ki işte bu kafeyi duyunca hemen gençlere e, ya işte kafeye de gitmeyi verin, o kadar pahalıya çay da içmeyi verin filan diyorlar. Ne diyorsunuz bunları duyunca?
<laughs> Yani onları da yapamayacaksak niye genciz?
Emeklilerden hiç bahsetmiyorlar. Yalandan yüzde on sekizi. Namusuna şerefine yemin etsinler. Ben namusuma şerefime yemin ediyorum ki yüzde on sekiz değil enflasyon.
on beş yumurta şokta. Kendi yandaşları, ben söylüyorum, saklamıyorum da yirmi lira olmuş. Ben hangi ülkede yaşıyorum ya? Hangi ülkede yaşıyorum?
Geçinemiyor emekliler yani.
Geçinemiyorum, yirmi milyon şey, iki milyona maaş alacağım, kira vereceğim, çocuk okulu. Böyle bir dünya yok. Bunlar muz devletinde yaşıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde değil. Çünkü çünkü tuzu kuru bunların, tuzu tuzu.
Dağda yaşadım kurbanlık hayvanlarımla beraber.
Bunların tuzu kuru. Yandaşlar almış şakşakları beş tane çeteye para aktarıyor.
Beş, beş evinin önüne afiş asacağım isterse beni.
Var mı böyle bir dünya? Hangi ülkede? Bunlar gidecek gidecek.
Neden?
Bitti bu ülke. Ülkeyi zaten bitirdi. Suriye gibi yapmak istiyorum ama olmayacak.
kırk iki tane hayvanımı, kurbanlık hayvanımı sattım.
Türk halkı sabırlıdır. Sabrı bir taşarsa bunlar yerinde de duramaz.
Çerkezköy'de çay içmeden bankaya yatırdım. Bankada gitti param.
Yayınlayın bunu ya. Ayıp bir şey ya.
Yani bu ülkeyi anlayacağınız birkaç tane zübidiye bırakmayız, bırakmayacağız da. Bu insanlar niye toplanıyor? Biz acız aç. Bıraksın artık yani yakamızda düşsünler yeter artık. Bizim çocuklarımız okulu bırakıyor. Peki bu çocuklarımız okulu bıraktığı zaman ne olacak bizim bu geleceğimiz ne olacak?
Abi biz bile yani bu yaşta ekonomiyi düşünüyorsak, bir kafede yani istediğimiz gibi gezemiyorsak artık diyecek kelimem yok yani.
Neden e, evde tıkılıp kalmak zorunda kalalım ki? Genciz biz, hayatımızı yaşamamız lazım. Eğlenmemiz gerekiyor ama eğlenebileceğimiz bir alan yok.
Yani ki okusak bile, bir meslek sahibi olsak bile yani kendimizi nasıl kurtaracağız onu düşünüyoruz
Ya biz bile
Evet, onu soracağım.
yani.
Örneğin iyi bir işiniz, iyi bir hayatınız olur diye düşünüyor musunuz?
Üniversiteyi okusak yani şu an hiç umudum yok o yüzden bilemiyorum.
hayır. Benim de yok.
Şu lise bir bitsin sonrasına sonra bakarım.
Yani bir yerde işe girebilmek için bir tanıdığının olması gerekiyor sadece. Başka türlü işe girebilmem mümkün değil.
Hı hı. Ne dediniz?
Torpil abla, her şey torpil oluyor gerçekten.
Aynen torpil. Adamın olmazsa hiçbir yere giremezsin bu ülkede.
Ya be. Ne nereye geleceksin ki?
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu ülkenin yüzde kırk beşi asgari, asgari ücretle çalışıyor mu?
Okuyorsun okuyorsun abi, bir yere gelemiyorsun ki.
Açlık sınırı da asgari ücretin yük- üstünde mi? Açlık sınırı dediğimiz şey bir insanın aç kalmaması için en az yemesi gerek, yani alması gereken miktar. Ve hala yüzde kırk beşi aç oluyor bu şekilde bu ülkenin. Hala aç değilse Cumhurbaşkanı miting yapıyor başka şehirlerde. O konuşurken polislerin artıklarına kalan E, böyle yerde diz çökmüş onları toplayan, ya benim içim gitti yani, yakışmıyor bu Türk milletine.
Örneğin size göre kaç enflasyon?
Oo, elliden fazla. Ne ellisi? Ben geçen şurada bir tane şey dört litrelik bir yağ aldım. Ayçiçek yağı. Ee, yetmiş liraya aldım. Bugün gittim yüz on beş lira.
Ben marketçiyim abi, şu an yüz on yedi lira.
Marketçi misiniz? Şu an biraz <laughs> hedef haline getirildiniz marketçiler. Yani sanki siz fiyatları artırmışsınız gibi konuşuyorsunuz.
Yok, Bugün aldığımız altı liraya alıyoruz ya mesela bir şey. Yarın yedi liradan geri alıyoruz. Yine bu para bizim cebimizden çıkıyor.
Mesela deniyor ya hani stokçular var, depocular var, marketler çok, bir ara denetimler yapıldı marketlerde.
Yok. Ama keşke para olsa da stok yapsak. Para kalmıyor yani. Bugün kazandığımızı yarınki katı geri verip yeni alıyoruz. Yani bir türlü parayı döndüremeyiz.
Hani bu memleket domates, patates satarken fabrika yaptı. Şimdi patates yerinde fabrika satıp domates, patates alıyoruz. Böyle bir yönetim olmaz.
Yurt dışından veriyoruz, yurt
Şu anda Türkiye'nin Türkiye'nin e, ortamı olmuş Kırgız ordu, ordusu. Böyle bir dünya olmaz.
Evet, doğru.
Kimse kimse de sonuçta senin Cumhurbaşkanı bunu bu halk seçmiş, kimse kimseye hakaret edemez.
Ya hakaret ayrı bir mesele.
hakaret etmek zorunda değil. Anladın mı?
Fakat ben bir şey söyleyeyim sana.
Yani,
Herkes istediğin kişiye oy verir ama burada farklı bir şey var.
Hakaret edemez Anladın Öyle de böyle de Türkiye'nin Cumhurbaşkanıdır.
farklı bir şey var. herkes,
Siz seçtiniz, ben seçtim, doğru mu?
Hakaret eden yok ki. Hakaret eden yok ki.
Bir sürü var ya, internetlerde görüyoruz, adam küfür ediyor. Sen kimsin?
Ya, burada O bizi ilgilendirmiyor.
Küfür? Sen örnek olarak konuşuyorum ben. Örnek olarak konuşuyorum. Şimdi gençler konuşuyor da para yok, o yok, bu falan yok. Her tarafta iş aranıyor, her tarafta iş ama bizim kendi milletimiz iş beğenmiyor. Allah'ın Suriyelisi gidiyor, araba gidiyor, iki milyar, üç milyara çalışıyor. Biz günde iki üç milyar para yemeyi seviyoruz.
Sen onlar, onlar, sen nerede onlar abi, onlar evde on kişi yaşıyorlar abi.
Ben asgari ücretle çalışıyorum. iki bin üç yüz lira kira veriyorum. Her girdiğim işten çıkartıyorlar. Ee, direkt tek bahane Suriyeliler daha ucuza çalışıyor kardeşim. Kapı orada. Başka bir yere giriyorum, aynı sistem. O yüzden yani öyle pek de boş konuşmaya gerek yok yani. O olay ortada.
Ben okuyorum, kitap alıyorum. Kitap aldığımda diyorum ki keşke almasaydım. Yani başka internetten öğrenseydim. Çünkü kitap olmuş el pahası abla. Yani insan kitap alamıyor yani. Kitap alırken düşünüyor, alsam mı, yararlı olur mu diyor. Yararlı olur mu düşünüyor. Mesela ilaç alırken düşünmüyorsun. Ne kadar pahalı olsa da sağlığım önemli diyorsun, alıyorsun. Ama kitap alırken öğrenmesem olur mu diyor. Ben bunu dememem lazım ya. Öğrenme, öğreneyim demem lazım.
iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte bunlar halka parayı basacak. Kanmayalım. Da, daha önce de böyle oldu. Gene geldiler başa. Yani aynı şey tekrar dönecek bu. Ee, yani tekrardan aynı şeyler olacak.
Sen kaç yaşındasın güzel kardeşim?
on beş.
on beş. Ben kırk iki yaşındayım. Tamam, kırk iki yaşındayım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu ciddi ve samimi bir şekilde. Ben kesinlikle öyle A parti B parti diye kişileri kişiyi de değerlendirmem. Kişiler gelip geçicidir, devlet kalıcıdır, doğru mu? Tayyip Erdoğan bu ülkeden gitsin. Sen burada böyle rahat rahat gezemezsin. Ben sana o kadar söyleyeyim.
Ne alaka?
Göreceksin. Bak göreceksiniz güzel kardeşim.
Abi adam üç milyon Afgan aldı.
Bak ben size o kadar söylüyorum.
Niye?
O kadar söylüyorum.
Tahttan düşmeyeyim diye abi, ne alaka? Ya abi iş bulamıyor ki abi kimse ya.
O kadar. O kadar kardeşim, bak ben size söylüyorum. Kim iş bulamıyor? İş çok çok, çalışmıyoruz.
Kimse bulamıyor. Nerede çok abi iş?
Çalışmıyoruz oğlum. Gel çalışmak mı istiyor?
Nerede çok abi?
Gel sana ben hemen iş bulayım.
Nereye götürüyorsunuz?
Ya nerede? Abi ben okuyorum tamam, ben okuyorum tamam.
Çalışmaya.
Tamam, ne kadar maaş alacak mesela?
En kötü üç buçuk milyar.
Üç buçuk milyarla geçinilir mi?
Ama tek başına.
Hangi iş abi?
Hiç aile geçindirmeyecek mi?
Ya niye geçinmeye takılıyorsunuz kardeşim? Ama çalışmak lazım.
Ama nasıl geçindirmeye takılmayız?
Geçinmiyorum diye çalışıyorsunuz.
Ne, geçinmek için çalışmıyor musun?
Evet abi. Ben çalışıyorum zaten. Ben akşamları çalışıyorum. sekizden sonra sabah gece çalışıyorum ben. He?
Hı hı.
Şimdi biz bu insanların kötü niyetli olduklarını düşünmeyelim ama belki yapmış oldukları politikalar, o danışmanların yanlış bilgilendirmesi de olabilir yani. Ekonomi ortada. Bugün de üç nokta on beş artmış ekonomi. Takip ediyorum, TÜİK açıklamış. TÜİK neye göre açıklama yapıyor onu da ben bilmiyorum. Ha.
Evet, TÜİK'in açıklamalarına güveniyor musunuz?
Hayır, güvenmiyorum. TÜİK abla, sen bir pazara git abla, domatesi lira, tek tek alıyorum. O bir tane milletvekili var ya, Malat, Elazığ milletvekili Zülfü Demirbağ, hemşerim. Hemşerimin dediğini yapıyorum, tek tek alıyorum. Eti de gittim gram istedim, gram vermediler. Zülfü abime söyleyeyim de bari o Zülfü abi, sana sesleniyorum Zülfü abi, dinliyorsan. Bari kasaplara söyle de gram gram versin bize. Valla vermiyorlar. Diyorlar gramla et mi olur? Sana karşı geliyorlar.
Ben bugün doğalgaz, elektrik kaç para yatırdım? yedi yüz. Benim evet.
Bir aylık mı bu?
Onu anca gitmesi lazım o adamın. Memleketlik sattı, savurdu. Ne yapayım kızım ben?
Siz nasıl geçiniyorsunuz abi?
He?
Nasıl geçiniyorsunuz?
Aç, acıyım dedim ya ben az önce. Ben he?
Emekli misiniz? Emek...
Emekli olsan ne olacak? Yetmiyor. Ben şimdi altı, yedi yüz lira ben elektriğe, doğalgaza yatırsam ne kalacak? Bırakın ya.
Ben hiç yatırmıyorum yedi yüz milyon.
Kim?
Ben,
Ne kadar yatırıyorsunuz?
benim kız kardeşim var, engelli kız kardeşim. Sabaha kadar oksijen makinesi alıyor. iki yüz lira, iki yüz elli lira elektrik ödüyorum. Yani şimdi tamam, bu ülkede ekonomi kötü mötü diyebilirsin ama ekonominin kötü olduğu bir ülkede memur maaşı ödeyemezsin. Arabaya mazot yükleyemezsin. Bak, ekonominin kötü olduğu bir ülkede bunları yapamazsın.
Mem memur maaş alamaz.
Arkadaşım kuyruk var deniliyor.
Araca benzin yükleyemezsin.
Bir dakika, eve zam geldi, kuyruk var deniliyor.
Bak ekonominin kötü olduğu bir ülkede bunları yapamazsın.
Ondan sonra ala- araba kalabalıktı ondan.
Ya sizin maaşlarınızı, tamam mı? Vakti zamanında depre, şey e, memur maaşları ödenecek diye bu paralar hep iç edilmiş. Şimdi sizlere emekli diye ikramiye veriyorlar. E, senede bayram ikram harçlığı veriyorlar. Ben almıyorum.
Bak sen eskiden bak eski tür
Siz alıyorsunuz, emeklisiniz. Öyle bir şey
Ama sanırım
bak şöyle söyleyeyim.
görmüyordunuz.
yetmiyor. Yani
Şöyle söyleyeyim. Bak
Ya
hayat pahalılığından
hanımefendi.
yetmiyor fakat fakat global bir kriz var.
ötürü.
Yani bunu Türkiye'de olsa da Yunanistan çok güllük gülistanlık olsa, Avrupa güllük gülistanlık
Dünyada bu kriz var. Türkiye'de yok.
Tam dünyada da olabilir.
olsa,
Türkiye konuşuyor zaten abi.
Tamam bak ben de şunu söyleyeyim.
tamam da dünyada global bir kriz var.
Eskiden bak eskiden memur ma eskiden me ben AK Partiliyim evet.
Bu kriz her yerde var. Sadece bizde değil.
Eskiden bu memur maaşı ödeniyor muydu bu ülkede?
Yani özellikle de şu yaşlıların bu nankörlüğü pes diyoruz.
Ödenmiyordu. Ödenmiyordu.
Biz başka bir şey demiyoruz.
Bak şunu söyleyeyim. Eskiden memur maaşı ödenmiyordu. Bu kadar. Memur maaşı ödenmedi. Yüksel
Hangi sene?
Eski Türkiye zamanında Ecevit dönemi bak Ecevit döneminde bak bir dakika ben tamam Ecevit döneminde bu ülkede deprem bak deprem vergileri yurt dışından deprem vergisi istenip memur maaşı ödeniyordu.
Hangi sene? Sen kaç yaşındasın abi? Kaç yaşındasın? Ben hiç duymadım yani. Duyan varsa gelsin desin ki emekli ben
Bak bu kadar nankör ol.
bir kişi gelip diyemez ki ben emekli mem memur maaşı ödenmedi, hiç duymadım. elli beş yaşındayım. Bıraksınlar bu işi. Duyan var mı? Memur maaşı ödenmedi diye Türkiye Cumhuriyeti'nde duyan var mı?
Ben duydum.
Hangi sene abi?
Hangi sene?
He.
Ecevit'in döneminde.
Ödenmedi mi?
Ödenmedi. Deprem paralarını verdiler.
Sen memur muydun o zaman?
Memurdum. Deprem paralarını verdiler.
Almadın mı o zaman?
Almadım.
Almadın. Kaç ay almadın?
Almadım. Yalan söyleme.
Kaç ay almadın?
Yalan söyleme.
Kaç ay almadın? Konuşma.
Nasıl?
Sen yalan söylüyorsun.
Vermiyor.
Ben duymadım diyorum.
Sen yalan söylüyorsun. elli beş yaşındayım.
Ben duymadım.
Ben mi?
Sen yalan.
Vallahi söylemiyorum.
Ben duymadım.
Şu anda Türkiye bitmiş, Cumhuriyeti bitmiştir.
Ben duymadım.
He. Bitti ne duruyorsun ya?
Enkaz olmuşuz.
Bu iktidar bizi bitirmiştir.
Hala savunuyorsun ya.
Halen de konuşuyorsunuz.
Memur maaşını almadım.
yirmi dört tane bankayı kim boşalttı gitti arkadaş?
Yalan. Bak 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 şu anda yirmi sene.
Sıfırdan aldı adam ya, sıfırdan ya.
yirmi sene iktidar, iktidar adam yirmi sene.
Sıfırdan aldı adam ya, bırak.
Verdik, ye, verdik yetti. Verdik yetti. Sizin gibi insanlar zaten bu hale getirdi. Sizin gibi insanlar. Siz oy vermeseydiniz bunlar zaten gelemezlerdi. Ben emekli yani memurun maaşının ödenmediğini ben bu Türkiye Cumhuriyeti'nde duymadım. Duyan varsa diyorum gelsin söylesin, bir tane adam yok ya. Niye yalan söylüyorlar insan? Geç almış olabilir. İş yerlerinde de oluyor. Olur ki geç almıştır ama ödenmedi diye bir şey duymadım ben yani.
yetmiş iki yaşındayım ben.
He. Maşallah.
yetmiş iki yaşında.
Maşallah subhanallah. Allah daha uzun ömür.
Devlette vergimi esnaf idim ben. seksende darbe oldu. Kenan Evren dedi ki bir senelik iki senelik peşin vergi verin bize. on bin lira verdim. Bir sene sonra verdiğini geriye ben üç bin lirasını aldım. Almadım yedi bini.
yedi bin lira alacaklısın.
Almadım.
Bağış yap, bağış mı yap?
Bağış ettim.
Allah razı olsun. Ne güzel etmişsin ya.
Dedi ki Kenan Evren, ev köyde pedon ev yapan yüz metrekare ekecekse ben on bin lira ödedim.
on bin lira.
Ha, şimdi Kenan Evren'de alacağım mı var?
Almadım. Bak şimdi tenkit etmiyorum şimdi.
De anlat, sonuca gel.
Ondan sonra emekli olacağım.
He.
Pagur'dan sigortaya geçtim. Pagur'dan hesaplarımı topladım. Üç sene fazla ödedim Pagur'a. Onu da almadım. İspatı hepsi var ispatta. Onun haricinde elli yedi yaşına emekli oldum.
Maşallah. Şimdi parayı götürüyorsun tabii.
elli yedi. Bak şimdi. He tabii parayı.
Eski emekliler öyle, doğru.
iki bin, iki bin altı yüz lira.
iki bin altı yüz. Şimdi ben emekli oldum kaçıran bin beş yüz lirayla.
Şimdi he. Sen bin beş yüz lira.
Oradan bak senin emekli maaşını kaçıran çarptı daha önceki hükümet.
Oğlum tamam. Bak benimki azdır diyebilirsin.
Bak şimdi benim, benden konuştuğun zaman şey delilli ispatlı.
Tamam benimki az.
Yüzde yetmişiyle çarpıyordu, doğru mu sizin zamanınızda?
Tamam.
Şimdi yüzde otuzundan çarpıyor, diyor ki geber.
Şimdi tamam hayır geber demiyor.
bin beş yüz lira alıyor şu andaki emekli.
Be, benimki azdır diyebilirsin.
Yeni emekli kimse yok mu burada Allah aşkına ya?
Bana yetmiyor diyebilirsin.
Dayı benim babam emekli de geçinemiyor ki.
Kaç para aldı? Ne zaman emekli?
bin beş yüz. Daha yeni oldu. bin beş yüz.
Onu diyorum yani yüzde otuzundan çarpıyor.
Adam altmış yaşında.
bin beş yüz lira mı emekli parası?
bin beş yüz.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Ben çalışıyorum, abim çalışıyor, o kadar. Babam neden burada kalmıyor, memlekette kalıyor. Adamın ancak elektriği suyu kendisine yetiyor.
He.
Yediğin mercimek dolarla, aldığın ekmek dolarla, unla.
Evet.
Her şey dolarla.
Hadi gidelim, tamam, kolay gelsin.
Ya yeter, bu gençlerin önünü açın ya, yeter ya.
Yeter ya.
Gidin evinizde oturun ya.
Şimdi tamam yok ne yapalım?
Or orada çocukların önünü kesmeyin, yeter ya.
Söyle yapalım. Tamam yapalım.
Oraya bak, utanmanız lazım ya. Orada dolar.
Tüp kuyruğuna, sanayi kuyruğuna, şeker kuyruğuna, sigara kuyruğuna girdin mi?
Türk parası sen bu... Ya sen iki bin yirmi birdesin, iki bin yirmi birde. Ya dünya uzay çağına çıktı, sen hala iki bin yirmi birde tuzunda bahsediyorsun ya.
Gözlüğü bir çıkar, gözlüğü. Gözlüğü, gözlüğü çıkar da gel.
Ben he, ben yetmiş iki yaşına emekli oldum.
Benden büyük sana gözlüğünü çıkar, ondan sonra gel. Neyse burada fazla şey olmuyor. Haydi.
Gözlüğümü çoktan çıkarmışım ben. Ye.
Sen diyorsun ki zamanında bunlar vardı. Gençler bizim neyimiz? Bak ben yirmi yaşındayım. Gençler bizim geleceğimiz diyorsunuz değil mi? Şu an sorun ya, yakından memnun olan genç var mı? Kaçmak istiyorlar. Niye kaçmak istiyorlar dayı?
Nasıl?
Şimdi gençler bizim neyimiz? Geleceğimiz değil mi? Bak ben de gencim.
He.
Şuradan bir tane genç çevir, kaçmak istiyorlar. Niye? Niye kaçsın? Niye kaçmak? Kötü.
Giresunlu musun, Trabzonlu musun, nerelisin?
Bak senin içtiğin su dolar.
Ofluyum ben.
Oflusun. Belli zaten, belli. Ben senelerini saymayacağım, lütfen sesinizi kısıltın. Buradan milleti rahatsız etmeden de buradan gidin.
He.
Sen bilemiyorsun.
E baba altmış senesi değil şu an.
Tarihleri öğren, tarihleri.
O zaman millet dağda bayırda affedersin elinde mızrakla onu bunu avlayıp yiyordu.
Şimdi bak ben Trabzon'un Of kazasındanım.
Sen bu
üç yüz lira yevmiye verdim. Sabah yemeği, öğle yemeğini adama verdim. Çay girdi bana. üç yüz lira.
Dayı ben dört sene önce de aynı yemeğe çalışıyordum. Şu anda aynı yemeğe çalışıyorum. İnan ki sen şimdi alıyorsun, şeyini alıyorsun, e, emekli parasını alıyorsun. iki bin altı yüze gidiyorsun, orada bir torba pirinç bile alamıyorsun. Bir Bir şey alamıyorsun, yağ alamıyorsun, anladın?
Tamam bir
Sen hala sen hala Türkiye'yi savunmaya çalışıyorsun. Biz kendi ülkemizde mülteci olmuşuz. Yalan mı?
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben inşaat işi yapıyorum. Küçükçekmece Belediyesi'nde kaldırım işlerini yapıyorum. Ben dört sene önce de aynı yemeği alıyordum. Şimdi aynı yemeği alıyorum. Kendi Nasıl idare ediyoruz?
E nasıl idare ediyorsunuz peki?
Gece gündüz çalışıyoruz. Yani gece demeden gündüz demeden çalışıyoruz biz.
Yemin ediyorum gençliğimi yaşayamıyorum abi.
Ben arkama baktığım için onumu daha iyi görüyorum. Arkama, arkamı bildiğim için on tarafımı görüyorum.
Öyle alakası.
Arkasını bilmeyen on tarafını bilmez.
Baba o zaman teknoloji yoktu, teknoloji.
Bir adam tarihini bilmezse geleceğini de bilemez.
Sen tarihle ne alaka şey yapıyorsun abi? Sen şu an döneme bak, şu anki döneme.
Arkana bakacaksın geçmişine, dedene, sülalene.
Amca o senin arkan. Şu an bizim arkamız bu dönem. Bizim arkamız bu dönem.
Ha, ama sen sen bugünü görüyorsun.
Senin arkan kaldı. Bizim arkamız bu dönem.
Bak abi benim geçmişim yirmi iki sene öncesi. Beni yirmi iki seneden öncesi ilgilendirmez.
Çarık giydin mi çarık?
Giydim.
bin dokuz yüz elli altıda çarık giydim ben, çarık.
Sen gene elli altı
Dayı
Biz onlara
giymişsin.
niye çarık giysin ya?
razıyız dayı. Vallahi biz onlara razıyız.
Sen
Yeter ki bizim ülkemiz biraz düzensin.
vallahi billahi ya.
Vallahi düzensin.
Peki hadi Allah'a emanet olun.
Biz kendi ülkemizde mülteci olmayalım.
Vallahi.
Bu memleketi çok ararsınız.
Dayı biz mülteci olmuşuz.
Baba tek kaybım
Biz daha neyi
Allah bu, bu
ne biliyor musun?
arayacağız?
devlete, bu millete zeval. Bak parti söylemiyorum ha.
Şu an çalışıyorum. sekiz buçuk saate bir otelde çalışıyorum. Aldığım para vergisi, o su, bu su, şu kesintisi, bu kesintisi, elime bana her ay yatan para iki bin sekiz yüz lira para. Şunu aldım, şunu aldım, maaşımın yarısı gitti. Maaşımın yarısı bitiyor. Şimdi gelip diyorlar ki kardeşim uygun al. Kardeşim bunu oradan al. E kardeşim bu benim zevkim. Ben bunu ülkemde ucuza yaşayamıyorsam ben niye yaşıyorum? Yazık günah yani. Vallahi billahi yazık günah. Geliyorlar ondan sonra bin dokuz yüz elliye bak, bin dokuz yüz kırka bak. Yıl olmuş iki bin yirmi bir, yirmi ikiye giriyoruz yani. altmış sene öncesiyle sen niye yargılıyorsun? He?
Okuduğum bölüm.
Aşçıyım ben.
Ben de aşçıyım. Ben şu an iş bulamıyorum. Belgeli aşçıyım ben de. Garsonluk yapıyorum, başka yerde çalışıyorum. Şu anda iş yok demeleri yalan. Ben şu an iş bakıyorum. Bana dedikleri şey şu. on iki saat çalışacaksın. Tamam diyorum. Numaramı bırakıyorum. Niye? Yaşından dolayı alamıyoruz. Veya okuldan dolayı alam- alamıyoruz. Garsonluk yaptım. Yalan yok.
Sana şöyle bir şey sorayım. Pandemi döneminde bir buçuk sene restoranlar kapandı. Herhangi bir destek alabildin mi?
Hiçbir şey almadım. Ben ondan önce çalışıyordum.
Heh.
Girdi. Her şeyim bitti. Benim pandemiden beri ben iş bulamadım.
Üretici biz ülkede tarımı bitirdik, eğitimi bitirdik. Biliyor musun? El birliğiyle. Tarım biterse bu ülkede her şey biter. Bakın ne oldu? Üreticiden adam köylü çıkartıyor ama çiftçi malını kâr edemiyor. Sıkıntı orada. Yani biz üreticiyi desteklemiş olsalar, mazotun, akaryakıtın, şunun bunun fiyatı düşmüş olsa direkt zaten bunlar düşecek. Bunlar konuştukça dolar fırlıyor. Bunlar konuştukça dolar fırlıyor. Yani şimdi gerçek konuşanı da alıyorlar içeri. Aslında o kadar çok konuşacak şeyim var ki. Bellemişler, gençlere de söylüyorlar telefonu çıkart. Ya kardeşim tamam telefonu çıkardım bakalım. O telefonun parasıyla kaç gün geçineceksin? Hadi sorayım ben size. Ya bir ikinci el çocuklar alamı biliyor ki bu gençlerimiz alamı biliyor ya. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Telefonla alabiliyorlar. İkinci el kullanıyor. İkinci eli kim ne yapsın ya? Yolda bulsan kimse almıyor be. iki yüz elli gram et aldı kasaptan. Ben üzülüyorum. Aynı zamanda duygusal bir insanım ben. Gerçekten öyle. Üzüldüm. iki yüz elli gram ya ne zehir olsa koysan yenmez. Öldürmez yani beni. Ama öyle alıyor.
Ya abla bugün bugün camide bile Diyanet'e şey yapıyor ya.
Sakat etler alıyor. Değil mi?
Camide bile artık şey konuşuyorlar ya.
Ne konuşuyorlar?
Yani ya mesela <clears throat> siyaset konuşuyorlar yani.
Mesela ne konuşuyor?
Yok Bolu Belediye Başkanı çıkmış şunu demiş bunu demiş biliyor. Yani biz bugünlere geldik. Ben Kahramanmaraş Afşinliyim. Benim e, Kahramanmaraş'ta şeker pancarı yetişirdi. Hep hep her taraf ayçiçek yağı şeydi. Bir temlik santrali yaptılar. Her taraf kurudu. Yani bu kadarını söyleyeyim.
Ben şimdi aşçıyım. Mesleğim aşçı benim. Yaşım on dokuz. Finlandiya'dan bana bir iş teklifi geldi. Adam geldi beni gördü burada çok iyi çalışıyoruz dedi, ben yurt dışına gideceğim. Yurt dışına çıkarken belgeler gerekiyor. Bilirsiniz vize işlemleri için. O belgeleri bile çıkarmak için yirmi beş bin lira para lazım. İşten çıktım. İnsanlar soruyor mesela neden yurt dışına gidiyorsun diye. Bugün euro olmuş on beş lira. Ya bu ülkenin temelde iki sorunu var. Ekonomi ve kadın cinayetleri. İnsanlar bunu bilmiyor. Şimdi diyecekler ki AK Parti başta C H P olsa olmayacak mı? Hani dünyanın her yerinde yok mu? Kürt bir kadın var. Ben de Aleviyim, Dersimliyim ama fark etmiyor. Türk de Çerkez de olurum. Kadın tecavüze uğruyor kocasının abisi tarafından. Emniyete gidiyor, Türkçe bilmediği için ifadesini almıyorlar. Sonra kocası geliyor, sen nasıl tecavüze uğrarsın diye kadını öldürüyor. Ne koca ceza alıyor ne abisi. Bunu dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Diyorlar ya her yerde yok mu diye. Bu yok mesela.
Cumhurbaşkanı konuşuyor, Türk lirası eriyor. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Valla Cumhurbaşkanı konuşuyor, Türk lirası eriyor, doğru. Biz de öyle görüyoruz zaten, sadece o da değil.
Hı hı.
Ben esnafım. Una zam geliyor. Diyelim dolara ne kadar zam geldi? Yüzde yirmi.
Hı hı.
Una yüzde yirmi değil, yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmişe çıkıyor. Şimdi do-, unun kilo, torbası olmuş ne kadar?
Hı hı.
Doğalgaz yüzde kırk sekiz zam gelmiş. Her şey birbirini etkiliyor. Bu sefer içerideki mal diyor dolar pahalanmış, o zaman ben ürünümü dolar yurt dışına göndereyim.
Hı hı.
İçeride tutmuyor veya içeridekine vermiyor. Bu sefer dolar daha hem fa-, hem içeride ürün pahalanıyor, yok çünkü. Hem dışarıya gönderiyorlar, daha da pahalanıyor. Katmerli gidiyor yani.
Dolar kurunu son zamanlarda takip ediyorsunuzdur.
E, dolar on, on dört liraya çıktı, daha ne olsun yani?
Neden sizce?
E, bence yönetimin doğru iş yapmadığını.
Hı hı.
Taraf hani diyor ya, siz işte dış güçler diyor ya, dış güçlere hizmet eden hükümetin ta kendisidir.
Hı hı.
Ekonomi ne kadar güzel. Para çok güzel ya.
Ne kadar güzel.
Ha şimdi paraları harcamaya yer arıyorum.
Emekli misiniz?
Yo, çalışıyorum. İş seçmiyorum. Gidiyorum her işte çalışıyorum. Olay bitiyor.
Gerçek mi söylüyorsunuz abi?
Vallahi diyorum ya, vallahi.
Olmaz bir şey. Niye şaka olsun ki yani?
Yok yok. Güzel yani, niye?
Bu ekonomi sadece Türkiye'de değil ki, dünyanın her yerinde, Avrupa'da bile aynı yani bizden kötü olan ülkeler var şu anda yani.
Örneğin siz nasıl geçiniyorsunuz?
Ya ben inşaatçıyım. Kira, kirada oturuyorum. iki bin lira kira veriyorum. Demirciyim kendim, soğuk demirciyim. Yani bundan önce çok yiyordum, kıstım. Devletimin yanındayım yani.
Neyi kıstınız mesela?
Neyden kıstım mesela? Günde iki paket sigara içiyordum. Bir pakete düşürdüm. Mesela sebzenin en iyisini alırdım. Az orta kesime düştüm. Bu şekilde kendimizi ayarlıyoruz çok şükür yani.
E keşke daha iyisini yemeye devam etseydin abi.
Ya şimdi ben Avrupa'ya gittim mesela. Yani Avrupa'da bizim şu andaki yediğimizi Avrupa yiyemiyor yani.
Ee, Cumhurbaşkanı konuştukça Türk lirası değer kaybediyor.
Doğru.
Ne düşünüyorsunuz?
Yakında Türkiye'de kaybedeceğiz zaten. Bu böyle gidiyor. Cumhurbaşkanı'nın konuşmaması lazım. Artık liderlikten düşmesi lazım. Aklı başına bir insanın gelmesi lazım. Bu gidişle yani Türkiye'de kaybedeceğiz. Bu böyle gösteriyor yani gidişat.
Hı hı. Örneğin ekonomideki bu gidişat size nasıl yansıyor?
Nasıl yansıyor? Benim üç gün önce çocuğum oldu. Mama yetmiş lirayken yüz lira oldu. Öyle söyleyeyim. Bez elli lirayken yüz lira oldu. yüzde elli zam. Yani
Asgari ücretle çalışan insanlarız. Şimdi nasıl alabiliriz? Evin kirası zaten iki bin lira. Bize verdikleri iki bin sekiz yüz.
Cumhurbaşkanı inşallah görür. İnşallah bir el atar, bir şey yapar. Ne diyeyim yani.
Eli boş ver, istifa etsin yeter bize ya.
O daha iyi olur zaten de.
Vallahi
Örneğin istifa etse e, dolar düşer mi? Ne diyorsunuz?
bence düşer. Dolar gidişini görünce mutluluktan düşer bence. Ciddiyim.
Yani dolar düşmese de ülke daha rahat olur gibime geliyor yani. En azından zam olsa bile baştaki konuştukça ülke rahat olur.
Yok yani neden yükseliyor? Siz sence neden yükseliyor? Ha, ne var da yükseliyor yani?
Ben size sorayım.
Ben, ben bir şey görmüyorum yani. Ne var yani? Akşam yatıyorsun böyle, sabah kalkıyorsun böyle. Ha nedir yani bu?
Örneğin e, sorumlusu kötü ekonomi yönetimi olabilir mi?
Hayır, ekonomiyle alakası yok. Niye kötü? Kötü ekonomi insanların içinde olacak kardeşim. Kötü ekonomi neyini yönetiyor? Kötü yönetiyorsa biri çıkar der kardeşim bak burayı kötü yönetiyorsun. Şurayı şöyle düzelt, düzgün olsun. Bu kadar.
Söylüyorlar işte, muhalefet söylüyor.
Ne söylüyor? Ne söylüyor?
Eleştiriyor işte.
Neyi eleştiriyor abi?
Örneğin faiz politikası eleştiriliyor.
Eleştirmek ayrı bir şey. Eleştir kardeşim, bana yapıcı bir şey söyle. Ya senin başını ağrıyor, kanserin var, hastasın, öleceksin. Bu önemli değil.
E, Cumhurbaşkanı konuştukça Türk lirası eriyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, bu spekülasyon yani Cumhurbaşkanımızı istemiyor bu hal. Bazı pa- para baronları, bazı büyük iş adamları ve dış güçlerden dolayı böyle Dolarımız yükseliyor, euro yükseliyor, işsizlik oranları artıyor.
Dış güçler mi yapıyor yani bunu?
Genelde bağlantılı. Tabii ki. Yani tabii ki öyle dış güçleri. Ama işte hep işbirlikçiler de var.
Cumhurbaşkanı son günlerde konuştukça Türk lirası değer kaybetti. Bu konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi keşke konuşmasa. Ben öyle derim.
Konuşmasa daha iyi olur mu?
Vallahi bence daha iyi olur.
Bu Cumhurbaşkanı konuştukça Türk lirası düşüyor, e, eriyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bu, bu yani hiç, hiç şey değilim. Şey etsin, düşürsün. Yaptığı düzgün bir şey değil, güzel bir şey değil.
Evet, o konuştukça değer kaybediyor. Konuşmasaydı daha iyiydi.
Niye öyle oluyor sizce?
Ya bilmiyorum, Cumhurbaşkanı bileceği iş.
Ama doların yükselmesi hiç iyi değil yani.
Örneğin sizin hayatınıza nasıl yansıyor?
Yani her şeye zam geliyor. Hani ya aldığımız on kuruşluk şeyi yirmi kuruş oluyor. Yani bu gidişte de biz de zorlanıyoruz. Asgari, asgari ücretle çalışan her zaman mağdur durumda yani.
As- asgari ücretli misiniz?
Evet, ben asgari ücretle çalışıyorum.
Hı hı. Peki abi, şimdi bu gidişattan hükümet e, memnun görünüyor. Yani iyi, vatandaş memnun diyorlar. Siz ne diyorsunuz?
Kesinlikle seksen beş milyonla dalga geçiyorlar kardeşim. Kim memnun? Bir tane memnun olan ha, kendi yandaşı olabilir. Bu da çok böyle cüzi bir şeyde. Kesinlikle böyle mümkün değildir yani. Kim memnun? Bir tane memnun.
Örneğin sizin hayatınıza nasıl yansıyor bu dolardaki yükseliş veya Türk lirasındaki erime?
Her yönüyle, her yönüyle. Ekmeği alıyorduk iki liraya, şimdi alıyoruz üç buçuk liraya. on ekmek alacağımız yerde beş tane alıyoruz.
Hı hı.
Çok acı. Ha bazılarına değmiyor ama halk olarak seksen beş milyon insanı düşünmek lazım.
Örneğin Maliye Bakanlığı'nda da bir değişiklik oldu. Gördünüz mü bilmiyorum. Ee, ne diyorsunuz, bu değişim iyi olur mu ekonomi için?
Sevgili kardeşim, birini getiriyor, birini gönderiyor. Bu diktatörlüktür yani, başka bir anlamı yok yani.